Manisa Barosu'nda Ekim ayında yapılması planlanan olağan seçimli genel kurul öncesi başkan adayları isimlerini duyurmaya başladı. Mevcut başkan Ümit Ronan'ın ardından avukat Okan Borneday da aday olduğunu açıkladı.
Hepinizden desteklerinizi bekliyoruz.
Özel bir otelde düzenlediği törenle aday olduğunu duyuran Borneday, yönetim kadrosunu da tanıttı. Organizasyona Manisalı siyasi temsilciler ve çok sayıda avukat katıldı. Törende konuşan avukat Okan Borneday, aday olma ilkelerini açıkladı.
Ben ve yol arkadaşlarım hukukun üstünlüğüne, yargı bağımsızlığına, insan haklarına, basın özgürlüğüne, kurucu ilkelere ve Cumhuriyet'in temel değerlerine, ülkenin bölünmez bütünlüğüne inanan ve bu konularda taraf olmaktan çekinmeyen bir baro anlayışı için aday olduk.
Yapılan konuşmanın ardından başkan adayı avukat Borneday, yönetim kurulu adayları, disiplin kurulu adayları, Türkiye Barolar Birliği delege adayları, denetçi adayı ve genç avukatlar temsilcilerinden oluşan kadrosunu çağırarak kamuoyuna tanıttı.